Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Artık kış geldi, sezon başladı. Birkaç tane böyle sorunla karşılaştık. Bu şekilde çözdük. Daha önce videolarımızda var. Belki bunu hani tam olarak idrak edemeyenler için bir daha anlatıyorum. Kombiniz arıza verdi. Çalıştırdınız artık, dediniz kış geldi, kombiyi başlatayım. Veyahut da sıcak su olsun, petekler olsun. Kombinizi açtınız. Kombiyi ayarladınız derecesini. Ama petekler ısınmadı. Devir daim motoru çalışmıyor. Herhangi bir tepki yok ama kombi çalışıyor gibi gözüküyor. Bu durumda size hap bir bilgi vereceğim. Bunu denedikten sonra eğer gene de çalışmazsa ondan sonra servisi arayabilirsiniz. Ya da tamircinizi arayabilirsiniz. Ama muhakkak bunu denin. Bu yöntem kombinin markasına, modeline göre değişebilir. Kendi kombinizin servis kitapçığı varsa onu da bulabilirsiniz, araştırabilirsiniz. Biz bu kombi için yapıyoruz. Siz de kendi kombinize uyarlayabilirsiniz. Bu şekilde 2000-3000 liralık ya da 5000 liralık şey masrafından, servis masrafından rahatlıkla kurtulabilmeniz mümkündür ki bunu yaşayanlarla bizzat bunu gösterdik yani. Şimdi ne yapmanız lazım? Öncelikle kombiyi biz formatlıyoruz. Cep telefonlarımız var mesela, artık kullanılmaz hale geliyor, programları bozuluyor ya. Fabrika ayarlarını alıyoruz. Her şeyi sıfırlıyor. Biz de bu kombide aynı yöntemi uygulayacağız. Şimdi bunun için bu kombiye göre yapıyoruz. Şu iki düğmeye aynı anda basıyorum. Ayar menüsüne gidiyorum. O servis ayar menüsüne. Bu ayarları normal kullanıcılar bilmiyor. Daha üst seviye bir ayar sistemidir. L1'den L2 var. L2'ye giriyorum. Bu Enter'dır. Bu da Exit'tir yani. Evet, hayır gibi düşünün. Evet'e basıyorum. Evet, burada 2'nin 8E'sine gireceğim. Şu an 8A'da. Şunda ok yönleri ileri, yukarı, aşağı, geri. 8E'ye geldim. Burada bir de enter'lıyorum yani. Evet diyorum. Buradaki 3 tane 0 var. Bu 3 sıfırı biz sıfırlayacağız ki fabrika ayarlarına gelsin. Şu resete basılı tutuyoruz birkaç saniye. Kombi kendini kapatıp açacak. Evet, şu anda kombi kendini kapattı, açtı. Bütün bilgileri sıfırladı. Sifon ayarları, hava alma ayarlarını şu an yapıyor. Bu yaklaşık 20 ile 40 dakika arasında sürer arkadaşlar. 40-45 dakikaya bekleyin. Eğer gene de çalışmazsa servisi ararsınız. Şimdi sıcak su bizim normalde 42 derecedir. Burada şu an sıfırladığı için 40'a gelmiş. Bunu bir de 42'ye ayarlıyoruz.
Evet, şimdi havalar soğudu diyelim. Kombimizi açacağız. Kombimizi de ayarlıyoruz. Şu anda ortalama 40-45 derece olarak kullanabilirsiniz. Havalar daha soğuduğunda bunu yükseltebiliriz. Evet, yarım saat, bir saat sonra sistem çalışacaktır. Bu şekilde kendi başınıza kolayca halledebilirsiniz. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Şurada basınç var. Şu basıncın 1 ile, yani 1 ile şu 2,5 arasında olmasını sağlayın. Çok aşağı düşmesin arkadaşlar. Bu devirsiz çalışan arabalar gibi olur. Aşağı geldiği zaman bu 2,5'u da geçtiği zaman böyle yüksek devirle sürekli çalışan arabaların başına gelen şeyler, bu da sonuçta bir makinedir. Yüksek devir de sıkıntılı, düşük devir de sıkıntılı. Yani bu arada devirli bir şekilde kombi çalışabilmesi için şu yeşil aralıkta olması lazım. O anda dikkat edin arkadaşlar. Umarım beğendiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.